Allah razı olsun. Sen nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim başkanım.
Allah iyilik versin bakalım. Görüşürüz inşallah. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Ayakkabı boyuyor.
Gel Selim gel.
Gel bakalım. Aa, nerede şeylerin burada? Ha? Niye ayıp olacakmış ya? Ha?
Ayıp olur abi ayıp.
Ayıp olur mu ya?
Vallahi.
Ha?
Emekçiyik ya emekçi.
Biz de emekçiyiz. Ha.
Dur dur. Vallahi bak bu da kahve olsaydı bir kahve.
Emin Bey bizim ilçe başkanımız.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Böyle bugün bu tarafta esnafına zaman ayırdık bak.
İyi yaptınız, hoş geldiniz.
Nasıl oluyor mu bir şeyler? Satışlar oluyor mu? Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyiz, hoş geldin başkanım. Nasılsınız?
Öyle mi? Kaça gidiyorsun? Ne olacağız ileride? Oo güzel, hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizi gördük daha iyi olduk başkanım.
Teşekkür ederim.
Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Yoğun çalışıyoruz. Hayırlı işleriniz olsun bakalım.
Allah kuvvet versin. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin. Her şey yolunda mı? Oluyor mu bir şeyler? Ne yapıyorsun?
Mercimek çorbası. Kelle paça.
Allah! Aşı mı yaptılar? Ha? Tırnaklarını mı kestiler?
Partinin önüne geçsin partinin.
Adı ne bunun? Mıncır. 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 Gözlerin ne güzel, bar rengi. Mıncır. Al bakalım, pantolonun rengine uygun Hasan, tamam mı? Hadi bakalım.
Hoş geldin başkanım.
Nasılsın, iyi misin inşallah?
Çok şükür, sen nasılsın, iyisin?
Allah kolaylık versin, sağ ol.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Emin başkanımız, ilçe başkanımızla beraber keyifler.
Çok şükür. Siz nasılsınız, iyisin?
Her şey çalışıyoruz vallahi. Koşturuyoruz, yok. İdare eder bakalım. Sizler nasıl işler, oluyor mu bir şeyler?
Çok şükür, çok şükür. İdare ediyoruz.
Var mı isteğiniz belediyeden?
Allah bundan canı sağlık.
Nasıl işler, oluyor mu bir şeyler?
Allah'a şükür, hamdolsun.
Allah kolaylık versin.
Allah bundan geri koymaz.
Belediyeden memnun musunuz, Akdeniz Belediyesi'nden? Ha?
Çok memnunuz. Herhangi bir yok, hayır.
Sıkıntınız var mı? Peki. Allah'a emanet olun inşallah.
Sağ olun başkanım.
Kolay gelsin. Allah razı olsun.
Başkanım. Başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz inşallah? Sağ olun. Abi nasıl keyifler?
Hoş geldiniz başkanım. Çok şükür çok.
İyi mi? Kolay gelsin.
Hoş geldiniz başkanım. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Emin Başkanımız, Adem Başkan.
Kolay gelsin. Hoş geldiniz başkanım.
Nasıl, her şey oluyor mu şöyle?
Allah'a şükür başkanım.
Ha?
İnşallah başkanım. Hayırlı memnunuz başkanım.
İnşallah gider gider. Belediyeden memnun muyuz Akdeniz'de?
Allah razı olsun başkanım.
Çok. Ha? Sıkıntımız var mı?
Yok.
Bir problem varsa bileyim ha.
Sağ olun. Başkanım bir şey olursa direkt yanınıza geliriz zaten.
Tabii.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ ol.
Gerçekten.
Abi ne haber, iyi misin ya?
Teşekkür ederim. Hamdolsun, siz de iyisiniz.
Hayrola benim, ne haber? Nasılsın, iyi misin inşallah?
Gerçekten. Veterinerimize geldi.
Öyle mi? Ne getirdiniz?
Merhabalar. Merhabalar müdürüm.
Ya senin şu yanaklarını yerim ben ya. He? Yanaklarını yerim ya. Fotoğrafların çekileceğini biliyor nasıl, bak poz veriyor bak bak. Şşt, şşt. Hey! Ne haber? He? Ne haber? Aa, kaç yaşındasın sen? Maşallah, maşallah. İyi, hadi bakalım. Seneye okul başlıyor yani. Hadi bakalım. Bu da bizim marketten.
Teşekkürler. <laughs> Sağ olun.
Hadi bakalım.
Ederiz.
Haydi bakalım. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ay teşekkür et anneciğim.
He?
Teşekkür et, öp sarıl. Aa, Eslem sen de öp hadi.
Ben de candan.
Oo!
Aa, Miran sen de öp oğlum.
Oh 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 oh. Tamam, enerjiyi aldık.
Teşekkür ederiz.